Neden hiçbir şey söylemiyorsun yoksa söylediğimi duymuyor musun?
Bekle bir saniye, bekle. Affedersin, evet. Sakin ol. Bence yanılıyorsun. Abimi tanırım, öyle bir şey asla yapmaz. O çok iyi bir insan. Biliyorum onu tanımadığın için bunları söylüyorsun, eminim.
Belli ki sen de onu iyi tanımıyorsun. O her an her şeyi yapabilir. Bakın, size son kez söylüyorum Bay Omkar. Elinden geleni yap, gerekirse bizden her şeyimizi alabilirsin. Ama ne yaparsan yap, asıl istediğini asla alamayacaksın.
Abi biliyorum ki bu kız %100 yanılıyor. Ama neden sessizsin? Neden konuşmadın? Peki ya bu kız kimdi? <laughs> Yoksa o kız mı? <laughs> Sevdiğin kişi o kız. Neden sevdiğine zarar verirsin ki, öyle değil mi? Kesin bir yanlış anlaşılma var abi. Ama endişelenme. Bu iş bende. Bu kızla ben ilgileneceğim. Sana söz veriyorum. Ama sana bayağı kızmış gibiydi. Peki sana dediklerini onlara kim yapmıştır?
Bağışı gönderiyorum hanımefendi. İsteğimi dikkate alırsanız gerçekten çok memnun olurum.
Notların yüzünden sınava giremezsin.
Merhaba peder. Mabediniz için size altın bir taç bağışlıyorum. Karşılığında bir iyiliğe ihtiyacım var.
Çok özür dilerim ama mabede girmenize izin verilmiyor efendim.
Sen malzeme tedarik başkanısın. Sizden hiç alışveriş yapmadığımı bir düşünsene. Neler olur neler. Umarım dediğimi yaparsın.
Bu şemsiye ne kadar da pahalı.
Hanımefendi lütfen gidin.
Ama ben...
Lütfen.
Belgelere bakarsanız eminim ki evlerini yıkmak için bir sebep bulacaksınız.
Mayura'ya zarar gelmesine asla izin vermeyeceğim. Benden uzaklaşmamalı. İşte bu yüzden tüm bunları yapıyorum.
Abi.
Dinle. Her ne olduysa
Abi eminim ki seni yanlış anladı. Sen endişelenme. Bunu halledeceğim.
Hepsini ben yaptım. Mutlu ol oğlum.
Anne, neden bunu yaptın?
Neden kıza sormuyorsun? Oğlumu nasıl reddedebilir? Bizi küçük düşürdü. Buna tahammül bile edemem. İstedim ki o kız Omkar'ı kabul etsin.
neden her şeyi üstlendin? Bu doğru değil anne.
Anne, üzgünüm ama neden kızı abimi sevsin diye zorluyorsun? Bir de evlerine davetsiz olarak gittin anne. Yani hazır değillerdi. Sanırım kafaları karıştı, değil mi? Öyle değil mi abi? Ve şimdi de...
Sorun değil. Şimdi anladım. Evet, hata yaptım. Bu bir hataydı. Ama bu kız o kadar kolay pes edecek biri değil, biliyorum. Asla kendinden ödün vermeyecek ve ailesinden de destek alıyor. Belki de aceleci davrandım.
Doğru. Omi abi, bence özür dile. Eminim ki özür dilersen her şey düzelecek, göreceksin. Yani bunu denemeliyiz. Deneyeceksin. Değil mi? Değil mi abi? Haksız mıyım anne?
Evet. Bence gidip Mayura'yla konuşmalısın oğlum. Piyuş'u da al.
Gidelim mi? Her şey daha kötüleşmeden gidelim artık. Acele etmemiz gerekiyor. Hadi abi.
Kız kardeşim konuşmaya gitti. Lütfen durdurun şunu.
Hanımefendi, bütün gün burada bekleyemeyiz. Başka işlerimiz de var.
Hayır.
Hadi motoru çalıştır. Başla.
Tamam.
Kenara çekilin. Kız kardeşin daha gelmedi.
Lütfen. Lütfen.
O da hiçbir şey yapamayacak. Geri çekilin. Hemen geri çekilin hadi.
Hayır lütfen. Yapmayın.
Dur! Lütfen dur! Size aracı hemen durdurun diyorum.
Mayura! Mayura! Mayura!